Selam dostlar. Nurullah'ın yaban çiftliğindeyiz. Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz. Hafta sonunu değerlendiriyoruz. Çapa yapıyoruz. Ağaçların diplerini ikinci çapasını yapıyoruz. Yağmur güzel oldu. Şöyle ağaçlar da şu an tam meyve üzerinde. Zeytin ağaçlarımızın diplerini çapalıyoruz. Cevizlerimizin diplerini, yine incir ağaçlarımızın diplerini çapalıyoruz. Şöyle sizlere göstereyim. Cevizlerimizin diplerini kazdık. Yine zeytin ağaçlarımızın diplerini çapasını yaptık. Şöyle göstereyim sizlere. Güzel bir toğur oluşmuş. Ağaçlarımız zincir yapmış. Burada bir tane erkek incir ağacımız var. Bu diğer ağaçlarımızı tozlayacak. Genç incir ağaçlarımızın da ikinci çapasını yaptık. Diplerini kazdık. Şöyle göstereyim. Ağaçlarımız sürgüne kaçmış. Bunların ortasını açmıştık. Biliyorsunuz, paylaşmıştım sizinle. Şurada bir tane daha aşağıda kesilecek var. Unutmuşuz onu almayı. Onu artık güzün alacağız. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ceviz ağaçlarımızı budamıştık. Şu çapasını yaptığımız ağaçlar. Şöyle göstereyim.
Abi bunu bu sene diktik. Bak iki kazdığın kirazı. Nasıl olmuş mu? Maşallah. Senin sayende olmasa yetiştiremeyeceğiz abi ya.
Tabii canım.
Maşallah maşallah. Yer yiyip gider gibi çalışıyoruz. Nasıl Ali abi, kiraz patlamış mı?
Patlamış patlamış, çok güzel.
Dibinde söğen istiyor mu? Dayak istiyor mu?
Evet.
Abi maşallah çok güzel yağmur yağmış değil mi? Toprak maşallah subhanallah.
Bak kaymak yaptı Ahmet buraya. Buraya bak bir.
Oh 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 oh. Üst tarafın toprağını yırtıverin gari. Otlarını o ha. Siz bu işi biliyorsunuz. Ekeresi biraz daşlama. Taşın içinde yine ağaç maşallah büyümüş. Altında çürük kaya var değil mi? Vay be. Bu çukuru, ağaçların çukurunu kazarken biz ne çekmişiz değil mi? Gel Ahmet sen bu yüze gel bak. Ali ha, birleştirin gari ağzını. Şaman Efendi görsün bir gençler ne yap yarmış ortalığı. Yırtı yırtı verin otunu ya. Asıl asıl verin ha. Bak Ali senin elinde çapa daha bir başka. Eki gelberi çapa. Ekinden eskiden tütün arığı kazıyorlardı. Hey gidi çapayı. O çapa 10 senelik var. Onun bir ucunu bileceğiz. Maşallah zeytinlerimize tomurcuk yapmış. İnşallah güzel bir verim olur.
Soralım bir gençler.
Gelin bir dinlenin.
Gelin bakalım bir soralım.
Yola çıktık olduk ev yatağına. Dostlar yaban çiftliğinde her daim çalışmaya devam. Videolarımı beğenerek, paylaşarak, kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bakın çalışmamızın karşılığı işte emek bu. Abi çok geniş güzel oldu ya maşallah. Harikasın. Eline sağlık, emeğinize sağlık.